Melon Playground bölüm bir. Abicim niye sen bizim kralımızı öldürdün? Abi o bize karışıyordu hep. Çok karışıyordu. Durun. Bizim kralımızı bir daha öldürme. Ya abi tamam öldürmem ya. İlla kızmayın hemen. <laughs> Yeter iplerden kurtulacağım. Alo. Anne baba şunlardan beni kurtarın. Geliyoruz. Aslında kurtuldum bu. Aşırı reklam ya. Öf. Sen görürsün şimdi. Ya balallah. Öl ha ha ha. Bitim tamam yani bunun da anne terliği gelsin bir kere de. Anne terliği. Çiğa. Çiğa. Çi. Fua. Uçuyorum. Lan az önce evdeydim. Neresi burası? Az önce evdeydim. Neresi burası lan? Bismillah. Bir daha kendim açıyorum. Abi hala uçamadım. Oğlum. Oğlum uçuyorum. Yeee gidiyorum. Yeee uçuyorum. Yedim. Oy şurayı da. Abicim ben şuraya şöyle. Hop. Adam. Şu adam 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 gibi yapıyorlar. Şöyle oynatıyor şöyle. Vücudunu da şöyle eline. Şurada da şöyle. Şurada da şöyle. Adam. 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 Ah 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 ah. Adam baba şu ipleri çözsün. Çözelim. Fıtı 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 fıtı. Yavaş. Yavaş.
Fıt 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 fıt. Heh, çözdüm. Anne nasıl çözdün yavaş yavaş? Eee sen yokken bizim özel güçlerimiz oldu. Oo, bana da verin özel güç. Bana da pa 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 bana da. İstiyorum, ben de istiyorum.
Üşüyor mu? Hırka giyecek mi Berat?
Oo. Ya kafamı koparttın. Şunu takayım şöyle. Şöyle tış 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 tış. Ay dur takamadım ya. Tış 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 tış. Heh, taktım. Ay. Sonunda ya. E, çeker misin ağzına burada hemen ağzını? Anasını. Ya kafamı koparttınız ya. Kafamı koparttınız. Kafa koptu ya sizin yüzünden. Ben gidiyorum. Gelin takarım. Dur şöyle gideyim takayım ya. Şöyle çıkıt. Hemen de kalk gitsin artık. Heh. Kafamı da geri taktım, iyi oldu. Kaldırım da gitti. Hayırdır oğlum? Olek, hayırdır oğlum? Ben de özel güç istiyorum. Bakayım bende de çıkıyor özel güç olarak. Dur iki dakika bir şey yapacağım hadi ben. Sihirbazlık yapabiliyor muyum? Onu Feya. Oh. Feya. O da bıçak özelliği çıkarma var. Abicim beni öldürdün. Lan bir daha geliyorum ben de ben. Şöyle iki dakika geliyorum ben. Ana. Ana. Hadi ben geri canlandım bak. Tamam, canlanma özelliği de var demek ki. Ay hayır. Bıçağa değdim ya. Üf, neyse o kadar da bir şey olmaz. Evet hadi ya, o kadar da, da bir şey olmaz yani. O bıçakları kaldırayım. Piu. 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 Heh. Kaldırdım bıçakları. İyi oldu şimdi. Lan bacağımı da vurdum ya. Yere gidemedim. Hadi bak bıçağımı fırlattın hemen ölsün bu sefer. Tamam ya tamam kızma. Kızma hemen yani. Duru. Duru duru. YouTube kanalımı göstereyim. Oyuncu Leo, Judge Class. Hadi bakalım. Gidelim.
Şöyle. YouTube dedi, YouTube. YouTube nerede? YouTube. Di durun. YouTube açılmadı. Ama ben YouTube'a mı girdim? Gerçekten ben YouTube'a mı girdim ya? Gir şuraya. Hey şuraya. Bas bas. Hadi lan. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Hadi hadi hadi. Açılmadı. Akşam valla Melon Playground bölüm biri. Beğendiyseniz like atıp abone olup videomu tutmayın. Bay bay diyerek video kaçıyorum. Bay bay. YouTube YouTube kanalı gösteremedim. YouTube kanalı gösteremedim. Hadi bay.